Değişkenler. Değişkenler, programda üretilen değerlerin geçici olarak saklanmasını sağlar. Değişken tipi, değişken adı eşittir ilk değer şeklinde tanımlaması yapılır. Örneğin string ad eşittir Sevim, int sayı eşittir 10 şeklinde ilk değer ataması yapılarak da değişken tanımlanabilir. Değişken tanımlaması yapılırken uyulması gereken kurallar şunlardır. Değişken ismi harf ile başlamalıdır. Diğer karakterler harf, rakam ya da özel karakterler olabilir. Değişken ismi en fazla 255 karakter olabilir. Değişken ismi tanımlanırken boşluk bırakılmamalı. Birden çok sözcükten oluşan tanımlayıcılarda ikinci ve daha sonraki sözcükleri büyük harfle başlatılmalıdır. Bu camel case gösterimi olarak da bilinir. Örneğin yeni kayıt şeklinde tanımlama yapılmalıdır. C#.NET içinde kullanılan komutlar değişken ismi olarak kullanılmaz. Örneğin or, not, and gibi. Değişken tipleri ikiye ayrılır. Değer tipleri ve referans tipleri. Tabloda gördüğünüz üzere C#'daki adı, CTS'deki karşılığı, açıklaması, maksimum ve minimum aralık ya da değerini görebiliyoruz. Değişkenin kullanacağı yere göre uygun tip belirlenmelidir. Değişkenler tanımlanırken tiplerini belirtmeden var ifadesi ile tanımlama yapılabilir. Var ifadesi ile tanımlanan değişkene mutlaka ilk değer ataması yapmak gerekir. Aksi takdirde derleyici hata verecektir. Örneğin var meslek eşittir memur şeklindeki bir tanımlamada string değer ataması yapılarak değişkenin veri türünün string olarak belirlenmesini sağladık. Sevim Kamsız, Yönetim Bilgi Sistemleri Şubesi, Eğitim.